2 al şu R3'ü. O ne öyle?
Bana kafa tutamam. Hiçbir yerde. Aha bana çıkacak şimdi bak izleyin.
Vurma bekle.
Aswa PvP.
Gel Eray. Ha? Biz de iyi olduğumuz yerlere çağıralım biraz amına.
Ne?
Almak için şey
<laughs>
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
bilgiler lazım.
Çocuk bana dedi ki 150 M'den kan çekiyorum kanka gel dedi. Çocuğa gittim kanka kestim kanka dedi ki ölürsem 150 M'ini atacağım. Öldü kanka atmıyor paramı.
Ya.
Var ya o ananı yerle bir
Aman amına kodumun Kürdü. Yarram var senin.
O nasıl? Ah. Aziz'in anasını yerden yere vurdu.
İnşallah yaparsın.
I don't take it from.
Baktım.
Şey vardı ya. İnce ince hesap. Aynen.
İnce hesap.
İnce hesaba bakalım. Orada güzel oluyor genelde.
Kanka monitörü 240 Hz alacağım ya.
Vallahi iyi olur. Oynatılır yazdım. Hayır lan Kronos Şevel.
Titanyumu bıraktım mı?
Bak nokta attım çete. YT tagım var.
Bakalım ne demiş.
Bebek neredesin?
17K.
Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü.
Ha, orada şey ya böyle girişi anasını sikeyim.
Özel tasarım vermesin.
Çok uğraştım yapmaya.
Benim elim elimde, gözler üzerinde dedim kero artık herkesin.
Oğlum sen ne ara 1000 abone oldun?
Sahip çıktım beynime. 20 harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, було важко, стало покой. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
Ти плачеш, бо мене Знову шукатимеш чужих очах. Знову наступати на ті граблі, було важко, стало похуй. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Kendine bir gelse.
Tek yiyen tek ölür ha.
Eyle eyle.
Tamam sus. Tamam sus yeter.
Ananı öldü. Öldüm.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda bağırırsın, günü gelir şarkılarda ağlarsın. Ekonomi rahat ama ilişkimiz kriz. Her gece içiyoruz, giriyoruz deniz. Sınırımı koyamıyorum, görüyorum 8 benim hatun bikinisiz. Nefis. Kusura bak veremiyorum ben seni sana. Sonuca bakalım oluyorum sana deli.